Sen bak yavru.
Tam böyle- Cyber sen ne dedin benim hiçbir...
Biz bize neşemiz daha izah güzelliğim yanlış yapanın belegini keser. Anne benim keleşim nerede?
Bu pezevenk yine gaza geldi yine. <laughs> Tahtadan bir de keleş yaptırmış evde onunla oynayıp duruyor çuv çuv diyor.
Oğlum.
Yalan söylüyorlar.
Vallahi son derece ciddiler. yirmi on dört. Vallahi chat gaza geldim.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hayatım ben korktum, neymiş o ya?
Aa köpeğin oldu lan, bir dakika. Burada dikkat etmemiz gereken köpek.
He fucked up.
<laughs> Hayvan çekti gitti.
Aşkım daha olmadı. <laughs> Bir dakika Elis oldu. iki bin yirmi bire girdik.
Allah kahretsin.
Hadi patlat artık şunu. Haydi. Yap artık. Tamam olsun.
Tekerleri neyle kapatıyorum?
Blink.
Ne? Pegasus are reclaiming this vehicle mı? Exit the vehicle mı? Lan ne yaptın Burak?
Ben hiçbir şey yapmadım. Jet abi
Oğlum beni attı am-
Aa.
Oğlum mı?
Pegasus uçağı geri alıyor, uçağı terk et.
Vehicle mı? Lan ne yaptın Burak?
Ben hiçbir şey yapmadım. Jet abi ben.
Oğlum beni attı am-
Uçaktan attı oğlum, bu ne?
Abi ben jet sürüyorum şu an, hiçbir şey yapmadım ki.
Ya belanı s**eyim ya.
Çok iyi.
Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz. <laughs> Tutmayın.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Yazdığını gör. Ya.
Nasıl ya? Denenir ya, yapılır yapılır yapılır. Denenir yapılır, daha önce yapan oldu bunu. Allahu Ekber! Ananı avradını! Arkadaşlar tren. İyi iyi trene çarptım.
Oğlum adama dedim ki ben de bıyık bırakacağım dedim. Ben de dedim bıyık bırakacağım. Hani ben de sonuçta erkeklerden hoşlanıyorum yani. Bunda ne var ki yani? İki bıyıklı erkek öpüşmüş.
Bak bak bak.
İbo. İbo kaç İbo. İbo kaç.
İbo kaç.
İbo.
Çok kötü var ya.
İbo. İbo şaka yaptım.
Bıyıklı adamı kaçırdı lan korkudan amına.
Adam gitti amına koyayım, böyle bir şey olur mu İbo ya?
Gel sopayla. Başla deyince başlayacağım.
üç iki
Kerem üç ikisini.
Bunu izlemiştik ya. Fakat bir sonuca ulaşamadık. Söyleyeyim ben sonucu kardeşim sana. Topluca hile açmışsınız amına koyayım. Açmasaydınız o zaman. Allah Allah.
Ulan dur a**ına koyayım senin ha s**k.
Vallahi bulduk ananı s**kim. Ah! Dur. Oh.
Merhabalar.
Yani olması lazım burada bir yerlerde kanka.
Bak taklaya gel.
Bir ay diyor, bir ay önce hile var mıydı ya? Hile zaten geçen gün çıktı kardeşim. Hiçbir yerde hiçbir zaman olmayan bir şeydi gerçekten. Yeni keşfedildi. iki bin yirmi bir yılında keşfedildi hatta. Yeni yıla girdikten sonra teknoloji birden çağ atladı. Eskiden hile yoktu. Yani geçmiş olsun artık. Oyunlar yarraydı. Önceden yoktu, artık var.
İlk defa böyle bir şey gördüm bu oyunda. Ah ah biç biç.
Kemal ben sen bana sanalda atıyorsun ama ben sana gerçekte dansöz gönderiyorum kardeşim. Hadi bakalım.
Bir şey diyeceğim. Bir, e, geldik mi? Ferit. Ulan ne yolla?
Aldın mı bir tane?
İnternetin, <laughs> Özge internetin.
Camımı kapayacağım.
Şeymuz. Hazır mısın?
Hazır mı ya? Hazır. Bu fight için verilen süre tam tamına otuz beş dakika. Oy!
Ah. Ama zeki, ama zeki.
Oğlum ben bayağı iyi kullanıyorum.
Vıncın arasından, vıncın arasından evet evet evet.
Sami şovu izle. Sami diğer şovu izle.
Çok iyi. Bir daha, Bir tane daha.
E, tamam.
Amına koyayım.
Bir saniye.
Nasıl düşmedik lan biz?
Kaka!
Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında.
Yok mu bu G T A beşimiz?
Yok bir şey, yok bir şey.
Bende var oyun bu arada. Yüklü değil ama. Kero'da Berke'de falan da var.
Sok onu. Sıkma.
Çok köşeye soktunuz, vur
Tamam dur, bekle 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 halledeceğiz halledeceğiz halledeceğiz. yirmi bir saniye.
Oyun free mi? Aa.
Açtım orayı.
Açtım.
Vur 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 ittir, helal be.
Erkeklerin erkekleri kendine rakip gö- olarak görme, kızların kızları kendine rakip olarak görme e, huyu yerine e, birbirinizi dost olarak görseniz birlikte geliştirebileceğiniz bir ye
Oğlum para verdim ben oyuna. <laughs> Dur.
Yok ben şurada dalgasını, trolünü aşağına geçiyor olsaydım o zaman böyle bir şey basmazdım. Ne zaman bir doğru bir cümle çıkacak ağzımdan o zaman bu yandan böyle bir şey basılıyor ya.
<laughs>
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayım oraya hadi bakayım.
Bu yayıncıların tümüne tavsiyemdir
Adam harbi doğru bir şey anlatıyordu ya.
Kes.
arkadaşlar.
Amına koyarım senin. Kes.
Arkadaşlarınızı doğru seçin. Bak dört beş yıldır birlikte arkadaşız, dostuz. Atsan atılmıyorlar, satsan satılmıyorlar. Yani bunu doğru seçin.
<laughs>
Burada hiç şeye baktık mı? B B L'in falan K D
Orçun Pak abone olmuş. Aramıza hoş geldin kardeşim. Bu arada harbiden bak yıllarca bir sürü kazık yemişimdir. Tamam mı? En son böyle yediğin kazıklardan ders çıkarıp böyle doğru arkadaşlıklar bulup kurabiliyorsun. Sektör yani bu e-spor sektöründe birçoğunuzun başına gelecek. Böyle profesyonel oynamaya çalışıyorsun ya, ne olacak? Adam yakın arkadaşın, tamam mı? Böyle takım kuracağınız. Ayağını kaydırmaya çalışacaklar arkadan birkaç tanesi. Diyecek bunu atalım, bu kötü. Sonra seni atacaklar. Sonra modun düşecek. İşte aslında ben daha iyiydim ondan, niye atıldım diyeceksin. Hani arkadaşlık diyeceksin. Bunlar hep başınıza gelecek bak, unutmayın. Böyle e-spor hedefleri olan insanların yayıncılıkta da aynı şekilde yani. Cinet Dis ne alaka amına koyayım? <laughs> Cinet'le bu konu ne alakası var oğlum yani? Yani başınıza gelecek, takmayın. Olacak yani bunlar. Gerçek hayattaki arkadaşlık gibi e, burada her arkadaşınız öyle olmuyor yani. Bazıları kahpe çıkacak. Gerçek hayatta çoğu kahpe çıkmaz. Burada çoğu kahpe çıkar. Çoğu düzgün. Azı düzgün çıkar yani. O azı hata yapa yapa bulursunuz artık yani.
D'sına baktık mı? Legoo, B B L, Legoo. Hashtag'i neydi ki?
Karşılaşma
Ne koyayım, bakacaktım ama ya. Neyse dur. B B L.
<laughs>
Şimdi şeylere bakacaktık.
Karşılaşma bulundu.
O Prag'lar nasıl gidiyor bak, dört sıfır falan görüyor musun? Bak bak. Bak dört sıfır. Aa, tokatlayacağız, görüyor musun?
Bakacaktık.
Karşılaşma bulundu.
Baktırmıyor oyun. Allah baktırmıyor. Yüzümüzü güldürmüyor ya Rabbim. Bozulmasın artık ama yeter ya. Heh, şimdi bakalım Lego'nun falan B B L'in hashtaglerini.
Karşılaşma bulundu.
<laughs> What the fuck amına koyayım?
Ama yeter ya. Ha aşkım söyle.
What the fuck oğlum?
Yok acıkmadım bir tanem, çok sağ ol. Heh, tamam sonunda sonunda. Tamam artık B B L'in şeyine bakabiliriz abi. So, bu sefer
Karşılaşma bulundu.
<laughs> Oha oğlum lan. Oha amına koyayım.
altı olur mu? Şimdi B B L'in hashtag'ine bakma zamanı. B, B.
Karşılaşma bulundu.
<laughs> Oğlum nasıl oluyor bu?
altı.
Yuh.
Saniye bebeğim.
B B L Eray. <laughs>
Polis!
Neyse. Yarın Eray'la da görüşeceğiz ya. Bir mesele vardı. Kavgalıymışız, haberim yoktu benim. Geçen oldu. Doğum günü diye böyle bir barışırmış gibi olduk. Alttan aldım falan. Benim doğum günün ama yarın bir yüzde görüşelim bakalım ne diyecek.
Arkadan geliyor, arkadan.
Gargo'yu da çağırdım da o yayında ya görmüyor olabilir. Çok normal görmemesi. Hangi Gargo, yurt içi mi?
Ne kadar komik ya.
Allah kahretsin. Ben neden bunu okudum şu anda?
Yapıldı yapıldı.
Vay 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 vay.
yapıldı Yani.
Twitch'ten bosslar sana buradan bir kalp göndereceğim. Teşekkür ediyorum. Çok güzel olmuş.
Follow me, okay?
Do it fast. Okay. Do it fast.
Thank you. Follow me fast.
Bu Bekazi. Oh!
Oh, it's the get with this action always in this.
Beş, beşinci nasıl oldu oğlum?
Oh my. Oh my God. Oh, it's the get with this action always in business, bro. Hey YouTube.
Buyurun arkadaşlar, videoyu izlemek isteyen varsa mermiyi yavaşlattı. <laughs>